Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Bilinçli farkındalık konusunun İngilizce adıyla mindfulness deniyor. Dini literatürde bakarsanız adına da mutmain nefis deniyor. Çok önemli bir konu. Çünkü biz insanoğlunun ilk yaratıldığı zamandan beri peşimizi hiç bırakmayan bir şey var. Geçmişimiz ve geleceğimiz. Çünkü insanoğlu yaşamaya başladığı zaman çocukluk çağında aslında anı yaşayan bir canlıdır. O en güzel anlarımız. Daha sonra yaşamaya başladıkça bazı yaşanmışlıklarımız oluşuyor. Ve tabii insanoğlu bir süre sonra geçmişte yaptığı hatalar veya kendisine yapılan hataları düşünmeye başlıyor ve hep geçmişe takılmaya başlıyor. Bazen de ne oluyor? Bir süre sonra da o hırslarımız ve tutkularımız bizi hep geleceğe götürüyor. İnsanoğlu anında bir türlü kalamıyor. Ya geçmişi yaşıyor ya geleceği yaşıyor ve anı yaşayamadığı için anı yaşama ile ilgili de özellikle dinlerde ve felsefelerde bunu çok görürsünüz. Özellikle insanı ana davet eden, anı yaşamasını sağlamaya çalışan egzersizler göreceksiniz. Öncelikle bugün konumuz da 4 ana küçük başlıktan oluşacak. Önceki sorun nedir ondan bahsedeceğim. Daha sonra bilinçli farkındalığın tanımından ve daha sonra tabii faydalarından, yaparsak ne oluyor bu egzersizler ondan bahsedeceğim. Ve en sonunda tabii bunun nasıl uygulandığı ki en önemli konu bence bu. Bunu yaparak nasıl biz anımızda kalabiliriz, farkında bir yaşam yaşayabiliriz ondan bahsedeceğim. Ve dediğim gibi geçmişteki en büyük sorunumuz aslında bilinçli farkındalığı hiç oluşturamamamız. Ya geçmişte yaşamamız ya gelecekte yaşamamız. Bununla ilgili özellikle insanoğlu eskiden daha iyiydi aslında. Geçmiş ve gelecekle ilgili şeylerimiz daha azdı ve anı yaşamamız daha yüksek konsantrasyondaydı. Ama son yıllarda maalesef son 20-30 yıldır gelişen teknoloji, karmaşık yaşamlar, sosyal ilişkiler ve çok yoğun olan iş trafiğimiz nedeniyle maalesef insanoğlu güne olan ve ana olan konsantrasyonunu kaybetti. Bakın, gizleyin kendinizi. Bir an durun ve bakın. Ya geçmiştesiniz ya gelecekte yapacağınız bir işi planlıyorsunuz ve hiç anda değilsiniz. O yüzden bizim için en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Ya geçmişte ya gelecekte yaşıyoruz. Endişe içindeyiz, korku içindeyiz, bir anksiyetemiz var. Hepimiz depresyondayız. Ya geçmişin yaşanmış kötü şeyleri ya gelecekte yaşayabileceğimiz endişeler bizi sürekli mutsuz yapıyor. Yani özetle hepimiz mutsuzuz. Hepimizin zihni hızlı, hepimizin konsantrasyonu ciddi anlamda kayboldu. Aslında çevremizdeki hiçbir şeyi fark edemiyoruz. Ne ağaçları görüyoruz, ne bahar gelince çiçekleri görüyoruz, ne yeri kaplayan o güzel çimenleri görüyoruz, ne bize şefkatle bakan yolda geçen köpekleri, sokak köpeklerini görüyoruz, ne yolda geçen bir amcanın, teyzenin veya bir şirin bir kız çocuğunun gülüşünü görüyoruz, ne bir martının uçuşunu görüyoruz. Aslında bütün bu anla, yani anı kaybettiğimiz için hayattan çok fazla tat da alamıyoruz. Sürekli zihnimiz dolaşıyor. Anı tutamıyor. Ya geçmişe gidiyor ya geleceğe gidiyor. Hep böyle endişe, kaygı, mutsuzluk ve bu anlamda ciddi anlamda sorunluyuz. Peki biz bunu nasıl aşacağız ve bilinçli farkındalık ne? Bilinçli farkındalığın tanımını çok basit olarak şöyle yapılıyor.
Şimdi bilinçli farkındalık, şimdiki an içerisinde gerçekleşenlere dikkat etmek. Birinci şeyi bu tanımın birinci bölümü bu. Şimdiki an içinde yaptığınız her şeye önceki dikkat etmeniz gerekiyor. Su içerken su içiyor olduğunuzu fark etmek. Çiçek koklarken çiçek kokladığınızı fark etmek. Bir insanla karşılaştığınız zaman ona merhaba diyerek onu fark etmek. Yani o anı fark etmeniz gerekiyor. Ve bu fark edilenleri yargılamaksızın kabul etmeye gerekiyor. Ve üzerinde bir yorum yapmamak gerekiyor. Çünkü yorumlar bizi geçmişe ve geleceğe götürüyor. Yani bir su içerken o suyu içmenin tadını hissetmek. Bir elmayı soyarken veya ısırırken ısırdığınız zaman onun suyunu, sertliğini, ferahlığını, tadını hissetmek aslında ve üzerinde başka bir yargılama yapmamak. Yine başka bir tanımlamada şey söylenebilir. Mevcut anı bilinçli bir akıl, çok önemli, bilinçli bir akılla hissetmek, açık, sevgi ve şefkat dolu bir kalple algılamak. Çünkü şefkat, sevgi dolu bir kalp ve bilinçli bir akıl bizi aslında anımıza götürüyor. Bilinçli farkındalığı oluşturuyor. Bu iki şeyi sağlarsak bilinçli farkındalığa ulaşmış oluyoruz. Peki bilinçli farkındalığa ulaşırsak bunun faydası ne bize? Çok önemli faydaları var dostlar. Öncelikle şimdiki zamanda yaşamanızı sağlıyor. Ve çok önemli bir şey, ezbere yaşamanızı önlüyor. Dikkat edin, hepimiz ezbere yaşıyoruz. İşimize ezbere gidiyoruz. Dişimizi ezbere fırçalıyoruz. Uyurken ezbere uyuyoruz. Mesela birçok şeyi ezbere yapıyoruz. Bir maç seyrederken bile anı değil ezbere yaşıyoruz. Ve bu ezbere yaşamdan kurtulmamız lazım. Çünkü ezbere yaşam hep aynı şeyi yaşamak, sürekli yaşamak ama o andaki şeyi fark edemememiz çok ciddi bir sorun. İkinci avantajı ne diyorsanız yaşamla barışıklığınızı sağlıyor. Biz şu an tüm dünya insanları yaşamla kavga halindeyiz. İzleyin, işimizle kavgalıyız, eşimizle kavgalıyız. İşimiz niye böyle? Maaşımız niye böyle? Benim eşim niye böyle? Benim çocuklarım niye şunu kazanmadı? Niye böyle yapmıyor? İşte benim bahçem niye böyle? Benim evim niye böyle küçük? Hep sürekli yaşamla bir kavga halindeyiz. Ve bu da ciddi bir sorun ki zaten bilinçli farkındalığın en önemli şeylerinden bir tanesi bu. Şimdiki zamanda yaşamanızı sağlamak. En önemli ikinci faydası yaşamla barışık olmanızı sağlamak. Yani evimizin küçüklüğü, büyüklüğü, zengin olmamız, fakir olmamız, eşimizin biraz bazı mizaç özellikleri, bunları aslında hepsini aşmanızı sağlıyor. Ve bilinçli farkındalık bize sorunlarımızı sevmeyi sağlıyor. Yani nezle olunca sorununuzu sevmelisiniz. Aslında kanser olduğunuz zaman ya kanser oldum diye sürekli depresyona girmenize gerek yok. Bunların hepsini barışık algılamak lazım. Bakın doğada her şey barışık. Bir ağaç niye yapraklarım dökülüyor diye sitem etmiyor. Niye çiçeklerim çıktı diye demiyor. Bir arı niye üstüme kondu diye mızmızlanmıyor. Bir köpek niye sokaklarda açım demiyor. Bakın yine çok mutlular, eğleniyorlar, keyifleri yerinde. Yani aslında aynı şeyi bizim de yaşamamız gerekiyor.
Üçüncü faydası nedir diyorsanız çok önemli bir faydası bilinçli farkındalık zihnimizi yavaşlatıyor. Maalesef şu an hepimiz inanılmaz uçan, sürekli başka fikirlere konan ve hızlı bir zihinle yaşıyoruz. Eğer zihnimizi yavaşlatırsak zaten o ana odaklanmamız da kolaylaşacak. Bu da bir avantajı. Ve en önemli şeylerden bir tanesi, az önce de söylemiştim, bilinçli farkındalığın anınızın tadını çıkarmak. O anda olmak. Düşünsenize yemek yiyorsunuz. Çok güzel hazırlanmış bir yemek, farkında değiliz. Halbuki yemek yediğiniz zaman o yemeğin tadını, ısısını, tuzunu, o mesela ağzınıza aldığınız dolmanın tek tek pirinçleriniz ağzına gelişini, bir portakal suyu içerken onun ferahlığını hissedebilsek aslında daha güzel yaşayabileceğiz. Yaşamdan daha iyi keyif alacağız. Mesela eve giderken biz eve gitme sürecine takılıyoruz. Eve kaç dakikada gideceğiz, nasıl gideceğiz, bir an evvel gideceğiz. Halbuki eve giderken aslında arabamızda bir müzik açtığımız zaman o müziği duyarak bir anda etrafınıza bakabilirsiniz. Trafikte gidenleri seyredebilirsiniz. Çevrenizdeki ağaçları izleyebilirsiniz. Yani eve gitme süreci de yaşamın içinde bir süreç. Eve gittiğimiz an değil. O yüzden aslında böyle baktığınız zaman eve giderkenki anınız, yemek yerkenki anınız, bir toplantıyı yaşarken toplantının içinde olmanız gerekiyor. Yani bir maç seyrederken biz genelde maçı seyrederken sonuna odaklanıyoruz. Maçın 1-0 bitsin bizim için yeterli. Halbuki biz o stada gittiğimiz zaman veya evde seyrederken o maçın tadını çıkarmak lazım. Bir heyecan fırtınası başlıyor. Yenebilirsiniz, yenilebilirsiniz. Oradaki fauller, düşmeler, gol yemeler, gol atmalar. Orada hepsini aynı anda yaşamak için çok ideal bir fırsat sizin için. Güzel bir üç boyutlu heyecan dolu ortama giriyoruz ama biz sürekli sonuca odaklıyız. Yani gol yediğimiz zamanın o heyecanlı ve güzelliğini de yaşamamız gerekiyor. O zaman hayat daha zevkli ve eğlenceli olacak gibi görünüyor. Yine bilinçli farkındalığın çok önemli özelliklerinden, faydalarından bir tanesi her şeyi takdir etmenizi sağlıyor. Bu çok önemli. Çünkü biz genelde etrafımızda hiçbir şeyi takdir etmiyoruz. Bakın insanları takdir etmiyoruz, hayvanları takdir etmiyoruz. Hiçbir şeyin bizim için bir değeri yok aslında. Biraz eğer ki bir ana odaklanabilseniz bulutların ne kadar değerli olduğunu, güneşin bulutlardan sonra ne kadar değerli olduğunu, denizin, işte ne bileyim çiçeklerin, çevrenizdeki insanların ne kadar değerli olduğunu takdir edeceksiniz. Öyle olunca daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ve yine bilinçli farkındalığın çok önemli bir faydası daha var. Kendinizi ara ara yeniden başlatmanızı sağlıyor. O yoğunlaşmış bilgisayar, masaüstü dolmuş bir sürü kaygılar, endişeler, geçmişler, gelecekler. İster istemez hayat bizi bu yumağın içine sarıyor. Bu yumağın içinden çıkmak için kendimizi tekrardan kapatıp yeniden başlat yapabilirsiniz. Eğer bilinçli farkındalık egzersizlerini iyi biliyorsanız.
Ve hayatınızı sadeleştiriyor. Çok komplikeleşmiş, üstü etrafı her yerle kaplanmış, otla çöple kaplanmış o hayatınızı, endişe korku dolu hayatınızı bir anda sadeleştirip o an bir çiçeğe bakarken ki sadeliği hissediyorsunuz. Bir yemek yerken ki o işte ne bileyim çatalınızın sesi, yediğiniz dolmanın pirinci, içtiğiniz meyve suları veya o yediğiniz yemeğin o anını hissediyorsunuz. Yaşamınız sadeleşiyor. Sadece o anı yaşıyorsunuz. Ve tabii ki daha mutlu, daha huzurlu oluyorsunuz. Eğer şimdiki zamanda yaşayabiliyorsanız geçmişin pişmanlıkları bitiyor. Geleceğin hırslarından uzaklaşıyorsunuz. Daha sonra söyleyeceğim egzersizlerde bir özür dileyerek bütün geçmişin pişmanlıklarından kurtulabilirsiniz. Bir teşekkür ederek bütün gelecekten kurtulabilir ve ana dönebilirsiniz. Bir teşekkürle, bir özürle hayatı anına tekrar kalibre edebilirsiniz. O yüzden bu anlamda da çok önemli şimdi bu önümüzdeki bilinçli farkındalık. Her baktığımızda ayrı bir keşif hissedebiliriz, ayrı bir keyif alabiliriz ve bu da bu anlamda en önemli faydalarından bir tanesi. Zihnimizi zinde tutuyor. Zihniniz sürekli diri oluyor. Bir çiçeğe bakarken çiçekle oluyorsunuz. Etrafınıza dönüp başka bir insana bakarken o insanla oluyorsunuz. Televizyonda bir film seyrederken o film anında oluyorsunuz. O yüzden zihnimiz daha zinde, daha konsantre, daha odaklı oluyor. Ve yine çok özel bir ve güzel bir faydası var. Zihin durulursa derinden gelen sesleri duymaya başlıyorsunuz. Yıllardır hiçbirimiz aslında içimizden gelen derin sesleri duymuyoruz. Hep dışarıdayız. Dışarıda yaşıyoruz. Endişelerimiz, kaygılarımız, hırslarımız. Hep başkaları ne diyor diye bakıyoruz. Eğer biraz sessizliği sağlayabilsek, biraz bilincimizi yavaşlatabilsek aslında içimize döneceğiz. İçimizin sesini duyacağız. İçimizle bağlantıya geçeceğiz. Kendinizle tekrar bağlantıya geçeceksiniz ki aslında içinizi keşfetmek belki de dünyanın en güzel keşfi. Bunu sağlıyor bilinçli farkındalık. Ve içinizdeki korkular, endişeler, stresler, anksiyeteler hepsi kayboluyor. İçinizi bir mutluluk ve huzurluk kaplıyor. O yüzden eski dini literatürde mutmain nefis diye geçmesinin temel nedeni bu. Geldik son noktaya. İyi de biz bu mindfulness denilen bilinçli farkındalığı nasıl sağlayacağız? Aslında adı gibi adına baktığınız zaman çok modern bir adı var. Ama insanoğlunun belki de 10 bin 20 bin yıldır yaptığı bir egzersizden bahsedeceğim. Bir tanesi nefes egzersizimiz. Çok kolay. Baktığınız zihniniz ve konsantrasyonunuz çok dağılmışsa, güne başlarken günün ortasında veya günün sonunda çok basit bir şey nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Bir 5 dakikanızı ayırmanız sizi tekrardan hayata döndürecek. Çünkü ilginç, insanoğlunun kendine konsantre olmasını sağlayan, içe dönmesini sağlayan ve dışarıdan kopmasını sağlayan en önemli ses nefesimiz. Aslında böyle boş kaldığınız zaman mesela arabada gidiyorsunuz, boşsunuz. Sabah kalktınız, bir 5-10 dakika boşsunuz. Hemen ne yapın? Nefes egzersizlerine başlayın.
Nefesinizi alıp verdikçe böyle, mesela nefesinizi aldınız, çıkışı, sonra indiniz, inişi ve nefesinizin iniş ve çıkışlarını bir süre takip edin birkaç dakika. Bütün dış dünyadan kopacaksınız. Ve bir anda olaya konsantre olacaksınız ve hayata yeniden bir başlangıç, yeniden başlat yapacaksınız. Çok kolay ve pratik. Yine size yine pratik bir şey önereyim. Telefonumuz başımızın belası. Sürekli telefonumuzla oynuyoruz. Şu an bizi andan koparan en önemli şeylerden birisi telefon. Ya tabii ki kapatamayız. Sürekli kullanmamız gerekiyor ama bazı seanslarda telefonumuzdan uzaklaşabiliriz. Mesela bir tanesi yemek yememiz. Yemek yerken bazı anneler bunu yapmaya başladılar. Çok güzel bir şey. Ailenin bütün telefonlarını toplayıp bir sepete koyuyorlar. Bir kenara koyuyorlar. Telefonsuz yemeye başlayın. İnanın yemeğin ne kadar eğlenceli bir festival olduğunu göreceksiniz. İlk suyu içtiğinizde ağzınıza o ferahlık gelecek. Yemek yerken o yeşil fasulye ağzınıza gelecek. Hissedeceksiniz o tuzu nasıl, tadı nasıl, yediğiniz şey ekşi mi, tatlı mı ve o andaki o ortamdaki insanlarla diyaloğunuz artacak. Yemek sizin için çok önemli bir ferahlatıcı sosyal alan dönüşecek. O yüzden yemeklerde telefonlarımızı kapatıyoruz. Titreşimini de kapatıyoruz, sesini de kapatıyoruz. 15 dakika dünyaya kapalısınız. İkincisi toplantılarımız. Maalesef toplantılara girerken ve bir arkadaşımız ziyareti hep yanımızda telefonumuz olur. Titreşince açıp bakıyoruz. Mesaj gelince bakıyoruz. Çalınca açıp konuşuyoruz. Halbuki toplantılarımızda da telefonumuzu kapatmayı öğrenmeliyiz. Kapatmalısınız telefonunuzu. Hatta ben de yeni uygulamalarımda düşünüyorum. Toplantılarımda artık bundan sonra toplantı salonuna telefon almamayı düşünüyorum. Telefonumu yanımda götürmemeyi düşünüyorum. Çünkü toplantılarda ben kendim de yaşadığım bir komplikasyon. 5-10 dakika sonra toplantıda sizi ilgilendiren şeyler azalırsa ve bir de toplantıyı yöneten kişi siz değilseniz hemen telefonunuza dalıyorsunuz. Orada oynuyorsunuz, WhatsApp'ınıza giriyorsunuz, telefon. Bir anda toplantının gündemi de sizin için bitiyor. Aslında toplantının ne size ne de başkasına bir faydası kalmıyor. Üretkenliğiniz kalmıyor. O yüzden lütfen toplantılarda ve arkadaş ilişkilerinizde telefonunuzu kapatın. Yemek yerken telefonunuzu kapatın. Sadece uçaklarda değil. Ve onun dışında yine çok önemli bir şey televizyon. Televizyon seyrediyoruz. Seyredebilirsiniz. Ama burada sorun şu. Televizyonu seyretmediğiniz zaman kapatmalısınız. Çünkü arka planda sürekli bilincinizi meşgul ediyor. Sizi geçmişe götürüyor, geleceğe götürüyor, başka yerlere götürüyor, uzaklara götürüyor ve bilincinizin dolaşmasına neden oluyor. Mesela arkadaşlarınız misafirliğe geldiği zaman televizyonunuzu kapatın. Sadece birbirinize konsantre. Televizyon ve telefonunuzu kapatırsanız dostluklarınızın ve oradaki ortamın ne kadar güzel ve eğlenceli olduğunu zaten hepiniz göreceksiniz. Demek ki bu egzersizimizi de tamamladık. Bundan sonraki neyi bilelim? Çok pratik bir şey var. Çevremize duyarlı ve farkındalığımızı artıran çok basit bir şey. Yolda geçerken öncelikle tanıdığınız, hatta bazen tanımadığınız insanlara merhaba diyebilirsiniz. Günaydın diyebilirsiniz. Bu çok önemli bir detay. Mesela koridorlarda yürüyorsunuz iş yerinizde. Geçerken merhaba, nasılsın dediğiniz an ana konsantre oluyorsunuz. Ama birçoğumuz artık merhaba demiyoruz. Birbirimize konsantre olmuyoruz.
Bu da çok basit bir bilinçli farkındalık egzersizi. Peki bundan sonra size hayatınız boyunca kullanacağınız basit bir bilinçli farkındalık egzersizi vereyim. O da elhamdülillah çekmek. Aslında bunu birçoğumuz çocukluğumuzdan beri görüyoruz. Dinimizde önemli ritüellerden bir tanesi biliyorsunuz. Peygamberimizin insanlara çok basit bir tavsiyesi var. Peygamberimiz diyor ki her gün diyor ben en az 100 kere özür diliyorum. Yani estağfurullah çekiyorum. Ben her gün en az 100 kere elhamdülillah yani teşekkür çekiyorum. Aslında biz de bunu hayatımızda oturtabiliriz. Teşekkür aslında tesbihler, yani bir şeyi sürekli çekmeniz hipnotiktir. Bu tip telkinleri sürekli çekerseniz bilinçaltınızda çok ciddi değişimlere neden olur. Bakın bir gün kendinize deneyin. Her gün boş kaldığınız bir vakitte arabada gidiyorsunuz, boşsunuz. Bir yerde oturuyorsunuz, boşsunuz. Küçük bir tesbihiniz olsun. Ve tesbihinizle teşekkür çekmeye başlayın. İşte elhamdülillah, Allah'ım teşekkür ediyorum. Allah'ım teşekkür ediyorum. Dikkat ediyor musunuz? Hiçbir şey için özel teşekkür etmiyoruz. Yani şöyle çekmiyoruz. Allah'ım çocuklarımı verdiğin için teşekkür ediyorum. Allah'ım yaşamı verdiğin için teşekkür ediyorum. İşte Allah'ım ne bileyim bana gıdalar verdiğin için teşekkür ediyorum. İşte bana bir ev verdiğin için, iş verdiğin için teşekkür ediyorum demiyoruz. Teşekkür ediyorum diyoruz. Bu niye önemli? Hiçbir şeye bağlı olmadan bir şey versen de vermesen de ben teşekkür ediyorum. Aslında bu bilinçli farkındalığı, yaşamla barışıklığı, yaşamdan zevk almayı ve mutmain nefis olmayı sağlayan en önemli şey, insanlar sürekli teşekkür çekmesi gerekiyor. Kanser olursanız da teşekkür etmelisiniz. Nezle grip olursanız da teşekkür etmelisiniz. İflas ettiğiniz o gün yine siz tesbihinizde teşekkür etmelisiniz. Teşekkür bilinci bence çok önemli bir bilinç ve bunu hayatımız boyunca uygulamamız gerekiyor. Her gün 100 kere teşekkür çekiyoruz. Bu da önemli bir bilinçli farkındalık egzersizi. Size peki başka ne önereyim? Namazı önerebilirim. Tabii namaz kılanlar için namaz çok ciddi bir bilinçli farkındalık egzersizi. İbadeti diyeyim. Özellikle namaz kılan insanlar eğer bunu bilinçli yapabiliyorlarsa namaz gerçekten bizi her gün 5 kere hayattan çıkaran, karmaşanın içinden alıp kurtaran ve bir mekanda sadeleştiren bir ibadet. Siz orada sadece dua pozisyonuna geçiyorsunuz ve ilk alemleri yaratan Allah'a teşekkür ederim diye başlayan ve bir anda huzuru bulduğunuz, geçmişten ve gelecekten kurtulduğunuz bir iletişim. Aslında namaz bizim Allah için yaptığımız bir ibadet değil. Namaz kendimiz için yaptığımız bir ibadet. Namaz bilinçli farkındalığı sağlayan, anınızı yaşamayı sağlayan, insanın mutluluğa götüren, insanı konsantrasyona götüren bir ibadet. O yüzden namaza bu gözle bakmak lazım. Namaza biraz üst bilinç perdesiyle bakmak lazım. Eğer böyle bakarsanız namazın aslında sevap için yapılan bir şey değil, namazın bizim için vazgeçilmez bir şey olduğunu göreceksiniz. Namaz gerçekten bizim için vazgeçilmez. Ha namaz kılmayanlar için ne önerebilirim? Tabii inançlar insanların farklı farklı. Özellikle yoga da aslında bu anlamda benzer şeyleri karşılayan, bizim iç konsantrasyonumuzu ve iç açılmamızı sağlayan ritüellerden bir tanesi.
Peki onun dışında bilinçli farkındalık için ne yapabiliriz? Sessizlik orucu tutabilirsiniz. Sessizlik, insanlar sürekli konuşurlar. İçinde veya dışında konuşurlar. Sessizlik orucu tutun. Mesela deyin ki ben bugün öğleden önce hiç konuşmayacağım deyin. Hiç konuşmayın. Mesela bir hafta sonu boşsunuz, bir gün sessizlik orucuna girin. Göreceksiniz, sessizlik orucu demek veya inzivası sizi tamamen içinize döndürecek. İç dünyanıza döneceksiniz. Dış dünyadan kopacaksınız. O yüzden eski çağ insanları inzivaya girerlerdi. Bilinçli farkındalığı oluşturmak için. Hatta bize Ramazanlarda inzivalar vardır. Ramazanlarda itikafa çekilir. Ramazanın son 10 günü insanlar içine dönmek için, iç bilincini sağlamak için, dışarıdan kopup iç seslerini duyabilmek için, yani mutmain nefis olabilmek için, modern tabirle de bilinçli farkındalığa ulaşmak için bunu yaparlar. Yani aslında sessizlik oruçlarıyla, inziva dediğimiz yalnızlık oruçlarıyla da kendinizi bulabilirsiniz. Bu da yine kendimizi bulmada ve ana ulaşmada en önemli şeylerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yine size basit bir egzersiz önereyim. Doğayı seyretmek. Boş kaldığınız zaman dikkat edin. Mesela biz denize bakarken sorunlarımızı düşünüyoruz. Denize bakarken denize bakın. Bulutlara bakarken bulutlara bakın. Yağmura bakarken yağmura bakın. Biz aslında baktığımız şeye bakmıyoruz. Onu bir ekran koruyucu gibi kullanıyoruz. Halbuki normalde denize bakarken denizin dalgalarına bakın. Sesini hissetmeye çalışın. Kokusunu hissetmeye çalışın. Sadece denize bakın. Mesela bulutlara bakarken sadece bulutlara bakın. Bulutun şekline bakın, hareketine bakın. Şöyle etraftaki tüm bulutları bir tek tek izleyin. Mesela yağmura bakarken yağmurun yere düşüşünü izleyin. Nereye düşüyor, nasıl düşüyor, rüzgarla mı düşüyor, ona takıl. İnanın 5 dakikalık yağmur seyretme egzersizleri, 5 dakikalık denize bakma egzersizleri sizi tekrardan en az bir yarım gün hayata konsantre edecek. Hayata tekrar umutla ve sevgiyle başlayacaksınız. Bir şeyi fark etmiyorsunuz. Şu an Ramazan'dayız. Aslında Ramazan bilinçli farkındalık ayı diye öğrenebilirsiniz. Ramazan bilinçli farkındalık ayı. Çünkü oruç tutuyorsunuz, kendi içinize dönüyorsunuz, açlıklarla ruhunuzu konsantre ediyorsunuz ve bu anlamda mutluluğu, huzuru aradığımız, iç dünyamıza araştırdığımız ve son 10 günde de özellikle itikafa çekilerek tamamen üst konsantrasyonun sağlandığı bir ay. O yüzden bilinçli farkındalık ayınız hayırlı olsun, mübarek olsun diyorum ve burada konuşmama son veriyorum. İyi günler diliyorum.